Hadi artık hediyelerimizi verelim. Bence de. Hadi. Aynen çok iyi olur. Benim için de çok iyi olur. Sizin için de. Bu senin için obur. Teşekkür ederim. Bu da senin için.
Ben biliyorum ne olduğunu bu tane.
Teşekkür ederim. Ne? Ay pa düşeceksin üstüme obur.
Ben biliyorum.
Obur uyan. Uyuyakaldım.
Tane.
Bugün çok heyecanlandım.
Hayır.
Uyuyamadım. Hı. Bu da senin için. Teşekkür ederim. Bu da senin için. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Yoksa istiyorum.
Obur uyan. Obur. Obur uyan. Bu uykucu olması gerekiyordu. Hiç obur değil. Ay düştüm düştüm. Dengem döndü. Heh. Artık da açalım isterseniz, ne dersiniz kızlar? Ha? Aynen. Açalım bence de. Ben bunu odamda açmak istiyorum. Ben öyle yapamıyorum. Ben kendi hediyemi üst kata bıraktım. Anladım. O zaman ben açayım. Hı? Ah. Ya! Kaldım burada. Yardım edin. Ya hediye böyle mi açılır? Aa. E. I. H. İ. Hadi aç, doğru düzgün aç.
Yok, ben de bakacağım.
Tamam aldım.
Ben hala doyuyorum arkaya da.
La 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 la. La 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 la.
Bu sığmıyor biraz yukarı.
Bakayım. Ah!
Telefonu yukarıya kaldırsana benim artık.
Telefon. Telefon, telefon. Ay telefonum uçtu. Telefonum uçtu. Telefon mu aldın bana canım arkadaşım? Ha, canım arkadaşım çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Tamam, bir kere teşekkür ettim, yeter. Dur, telefon uçtu gene. Ay canım arkadaşım, ben hemen bunu kutuma kaldırayım. Hı. Tamam. Hadi şimdi siz açın. Biz de şöyle kenarda bekleyelim. Şöyle. Önce sen aç. Hayır, önce sen aç. Ya. Tamam, ben açacağım. Tamam, hadi aç sen. <laughs> Hemen açayım. Şuradan açacağım ben. İyi, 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 iyi. Bu ne kadar da bağlanmış böyle. Ha. İyi.
İyi. Hadi açıl. Yes, açıldı. Açılıyor. Yes. Bu kadar çöp. Çok güzel bir çanta. Canım arkadaşım. Canım arkadaşım. Canım arkadaşım. Tamam, bir kere teşekkür ettim. Şu çöpü de atalım. İyi. Her yer pislik oldu. Neyse bir şey olmaz. Hadi ben de açıyorum. Zaten ondan geriye saydık. Evet. Ay bir de kalp koymuş. Ay canım arkadaşım, canım arkadaşım. Hemen bunu ben açacağım. <laughs> La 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 la. La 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 la. Açılıyor. La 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 la. İyi, iyi. Aa, fırın içinde kalmış. Af, dengim dönüyor benim hep. Ya bir durun. Üf, tamam anladık. Şunu açayım. Of, bunun burasında şey kalmış ama. Bu buraya nasıl girdi? Neden böyle bir şey yaptın? Tamam. Ben şu çöpü atayım. Aa, bu senin hediyen buraya geçmiş. Şimdi bakayım. Acaba bu ne? Bakalım. <gasps> Aa, ben bu makyaj setini biliyorum. Çok pahalı diye alamamıştım. Ama gerçekten çok pahalı. Elim yapıştı. Yuppi. Kendime buradan makyaj yapabileceğim. Açayım bir de be.
Keşke. Keşke.
Çok güzel. Bakar mısın?
Bak akıyor oynasana akıyor.
<gasps> Ay, şunu şöyle koyayım.
Niye? Çünkü akıyor çok güzel boyun.
Çok güzel.
Ama akıyor çok güzel.
Teşekkür ederim canım arkadaşım.
Gerçekten.
<laughs>
O zaman bunu
Çok güzel hediyeler var. Evet.
oyna.
Hadi bir.
İki bir sürü oyunun varmış.
Aa, o bu yine düştü.
Bir sürü oyunu. İki tane oyunun varmış.
1, 2, 3.
Bir tane iki.
Çok güzel. Yılbaşı kutlu olsun.
Bakalım hadi.
Hu hu. Hu hu. Ha. Hu hu. Hu hu. Abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için de evet. Hu hu. Hu.